Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine gerçekten bir o kadar iyi ve hoşunuza gidebilecek taktikler. Bir, artistik vuruş. Şu an ekranda izliyorsunuz. Böyle gözle şekilli şükürlü. İki, bunu izleyin bir. Refleksli vuruşlar. Bunu da izlediniz şimdi. İzliyorsunuz yani. Ekranda vereceğim bunların hepsini. Bunları nasıl yapabilirsiniz? Böyle TikTok'a, Instagram'a video çıkarmak için neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Yani güzel taktikler. Yani refleks ve sniper taktiği. İki taktik bir arada. Ayrıca yakın temas taktikleri. Bakın bu videoya tam tamına yirmi bin like gelirse yirmi dört saat içinde arkadaşlar, size profesyonellerin yaptığı çok gizli üç tane yakın temas taktiği videosu ertesi gün gelecek. Beğeni atmayı unutmayın o yüzden. Beğenileriniz çok önemli. Kanalımıza abone değilseniz dostlarım hemen şuradan bir yerden, aşağıdan bir yerden de abone olmayı unutmayın. Taktiklere geçmeden önce de I D'mi gösteriyorum ki I D'mi niye gösteriyorum? Arkadaş eklemek isteyen olursa ekleriz. Motor atmak isteyen olursa ara-, araba, motor, uçak, artık yürüyen uçak falan atmak isterseniz ekliyoruz. Haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim şimdi. Training modumuza girelim. Evet, dünyanın en güzel takipçileri. Şimdi ilk önce başta izlediğiniz, hatta şu an tekrar izleteyim. Bu sniper vuruşlarını, böyle artistik vuruşları nasıl yapabilirsiniz? Yani arkadaşlarınıza nasıl hava atabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. Ekranda izlediniz. Şimdi geldiniz bana. Bu arada dostlarım, bu tür videoların devamı için lütfen beğeni atmayı. Bak, beğeni çok istiyorsun diyorsunuz ama beğenileriniz olmazsa yürümüyor arkadaşlar. Vallahi yürümüyor. Hani izlenmiyor videolarımız, biliyorsunuz. Yani siz beni desteklemiş oluyorsunuz beğeni atarak. Bunu da söyleyeyim. İçinizden geliyorsa da atarsınız. Şimdi dostlar gelin bakalım. Şimdi böyle yaptığımız zaman hani, e, göze alıyorsunuz, tamam mı? Şu şekilde. Nerede adam? Burada mı? Buraya çeviriyorsunuz. Jiroskopla da döndürüyorsunuz ya da işte, e, hala ekranla da döndürebilirsiniz. Gözle şöyle de göstereyim. Böyle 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 böyle. Ağacı adam farz ediyoruz, tamam mı? Çektik arkaya. Evet, hazır mıyız? Gözü tam bıraktığımız an, yani işaret parmağı hangi parmağınızsa, gözü bıraktığınız an ateşe basıyorsunuz. Bıraktığınız an, bakın çok hızlı olmanız lazım. Bakın ikidir yapamadım mesela. Heh, bu oldu. İkidir yapamadım, bak bu da olacak. Bu da olmadı. Yakına girip göstersem daha mantıklı olacak arkadaşlar aslında. Yine yapamadım. Bazen bak bu biraz sabır da gerektiren bir iş. Heh, gördünüz mü? Bakın. Bum, burada. Burada. Nerede? Burada bak. <laughs> Evet, anlat yani. Umarım anlatabilmişimdir. Gözü bırakmadan önce de basmaya başlayın. Denk gelirse hatta öyle de yapabilirsiniz. Daha seri olması için, ama benim tavsiyem gözü tam bıraktığınız an eliniz sürekli ateşli olsun bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bıraktınız, basın. Şimdi gelelim refleks dönüşlerine, o A D S ayarlarına, kör noktaya dönüşleri arkadaşlar. Hani böyle şekilli şüküllü görüyorsunuz ya sağda solda. Uf, ne kadar iyi oyuncu bu diyorsunuz. Adam geliyor böyle bir dönüyor arkasına adam vuruyor falan. Bunlar aslında o kadar basit şeyler ki oyunculukla bir alakası yok. Şimdi bunu anlatacağım size arkadaşlar. Anlayacaksınız olayı. Bu nedir biliyor musunuz? Ee, A D S ayarı ile ilgili. Tablet oyuncuları ve telefon oyuncuları olarak bu ikiye ayrılacak bu arada. Bunu da söyleyeyim.
Ee, tablet oyuncuları jiroskopa güvenmeyecek. A D S ayarlarını yükseltecek yükseltebildiği kadar. Çünkü maksadımız ateş ederken dönüp farklı bir yere gitmek. Yani bu A D S ayarı dediğimiz olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Bilmeyenler için, bilenler on beş saniye ileri alabilir. Şu arkadaşlar A D S ayarı, bunu eğer iki yüz yaparsak ateş ederken sağa sola parmağımızla daha hızlı çevirebiliriz. Yani adam burada hop buraya çok milimlik hareketler yapabiliriz. A D S bu. Evet, on beş saniye ileri alanlar için arkadaşlar A D S'yi anlattım. <laughs> Böyle YouTube videosu mu olur lan? Tamam, şimdi hassasiyetimizi nasıl ayarlayacağımıza gelelim. Ben bunu e, normal hassasiyet ayarımın e, böyle üçte biri kadar falan kullanıyorum. yüz ona çekeyim. E, tablet oyuncuları jiroskopa güvenmesin dediğim gibi. Çünkü televizyon oğlum, hani tablet değil, kocaman bir şey. Neyse. Telefon oyuncuları da A D S'yi azaltabildiği kadar azaltsın. Tamamen gyro'ya güvensin. Yani bir değil de arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. otuz kırklara falan indirin. Parmağınız hafif döndürsün. Geri kalanı jiroskopa bırakacaksınız tamamen. Mantık tamamen bundan ibaret. Tablet oyuncuları parmağa, telefon oyuncuları jiroskopa güvenecek. Bunu A D S ayarlarınızı training'de kurcalayarak bulun. Yani kaç yapabileceğinize bakın bir. Geldiniz böyle sıkıp bu tarafa döndünüz. Anladınız mı? Zaten şu an hemen örneğini de vereyim, izleyin arkadaşlar. İzlediyseniz izleyin şöyle. Bakın böyle şekilli şükürlü vuruşlar, böyle artist artist hareketler falan. Kendimizi bir şey falan sanıyoruz. Bunlar basit hareketler. Bu arada son olarak da size çok ince naçizane bir taktik sıkıştırayım. Dediğim gibi bu videoya yirmi bin like gelirse yarın yakın temas pro, profesyonel e-sporcu taktiklerini göstereceğiz. Yani arkadaşlarımdan aldığım bizzat normal turnuva maçlarında neler kullandıklarını anlatacağım elimden geldiğince. Şimdi şu hareket var ya arkadaşlar, joystick'i hızlı kullanmak isteyenler için de ufacık bir tavsiye, ufacık hızlı bir anlatım yapacağım. Kontrollere geliyorsunuz. Joystick'i buton büyüklüğü olarak en ufağa çekiyorsunuz. Saydamlığını biraz arttıracağım siz de net görün diye. Yakın temasta yapmanız gereken hareketi gösteriyorum size. Eğil kalk yapmak zorunda değilsiniz artık. Eğil kalka gerek olmayabilir. Yapmanız gereken hareket şu. Şimdi bunun sebebini de yarınki videoda, yani dediğim gibi bu video güzel beğeni gelirse bunun sebebini yarınki videoda anlatacağım. Çaprazlamasını hareketler arkadaşlar. Oyunun çok naçizane ince bug'larını buluyoruz. Rahat olun bizde. Bugünlük bu kadar, böyle taktik videosu yeter dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yine işinize yarayan Mayer ta- dediğim gibi Şahmeran'da taktik bitmez arkadaşlar. Ben sizler için varım falan, böyle iyice yalakalık yapayım. <laughs> Sizleri seviyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone ol. Bir dakika dur. Abone ol aşağıdan. Beni şey yapmayın. <laughs> Tamam tamam. Kapattım arkadaşlar. Selametle. Hoşçakalın.